Suriye'de Beşar Esed ve ailesinin yaşadığı Şam'ın Maliki Mahallesi'ndeki konuttayız. Beşar Esed 8 Aralık'ta ülkeden kaçarak Rusya'ya sığınmıştı ve ardından da halk buraya gelerek bu evi yağmalamıştı. Hala daha etrafta Esed ailesinin üyelerinin resimlerine, kişisel eşyalarına rastlamak mümkün. Örneğin burada Beşer Esed'in trafik kazasında hayatını kaybeden Basil Esed'in fotoğrafları var. Ki kendisinin aslında Beşer Esed'in yerinde olacağı söyleniyordu. Beşer Esed bu yüksek duvarların arkasında lüks ve şatafatlı bir hayat yaşarken bir yandan da Sidna'ya... Filistin gibi hapishanelerde halkına işkence ediliyordu.